Herkese merhaba, iyi akşamlar sevgili seyirciler. tgrt EU ekranlarına hoş geldiniz. Çözen Kazanır bilgi yarışmamıza hoş geldiniz. Ben Alper Altun. Hafta içi her akşam olduğu gibi bugün de saatler tam 21'i gösterdiğinde karşınızdayım. Soruları buradan görüyorsunuz bu bilgi yarışmasında. Cevapları telefon, tablet ya da bilgisayarınızdan veriyorsunuz. Sadece izlemekte kalmıyor, aynı zamanda yarışmacı da olabiliyorsunuz ve ödülümüze siz de ulaşabiliyorsunuz. Ödülümüz 5000 liralık bir hediye çeki var nevade.com'dan. Tabii farklı sürprizlerimiz de var. Bugün size açıklayacağım. Hem ödülle ilgili hem başka konularda ama onu da programımızın sonunda sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve ilk kez bizi izleyenler için şöyle bir kısa hatırlatma yapalım. Çözen Kazanır çok farklı bir yarışma. Mülakat da yok, başvuru da yok bu bilgi yarışmasında yarışmacı olabilmek için. Yapmanız gereken çok basit. Evinizin konforunda, rahatında bizi izlerken, eğlenirken, bilgilenirken aynı zamanda ödülümüzü de kazanabilirsiniz. Yarışmacı olabilirsiniz. Çok kolay. Ekranda QR kodu görüyorsunuz. Telefonunuzda, tabletinizde fotoğraf uygulamasını açtığınızda şu barkoda yaklaştırın ve çıkan linke tıkladığınızda siz de çok rahat bir şekilde izlerken aynı anda yarışmacı da olabilir ve soruları tgrt EU ekranlarından görürken cevapları da dijital ekranlarınızdan, telefon, tablet, bilgisayarınızdan verebilirsiniz. Bilgisayar da diyorum çünkü barkodla uğraşmam diyorsanız ve laptopunuz, bilgisayarınız varsa orada da tgrthaber.com haber sitemizden ana sayfadaki yarışma bağlantı linkine de tıklayabilir ve bu şekilde de yarışmacı olabilirsiniz. En yüksek puanı kazanan yarışmanın sonunda ilan ediliyor. Tüm izleyicilerimize gösteriliyor. İsmiyle, soyadıyla, puanı ile birlikte 5000 liralık hediye çekini kazanıyor. Her gün dağıtıyoruz bu hediyeyi ve aynı zamanda da bizi sosyal medya hesaplarımızdan Çözen Kazanır'ı Twitter'dan, Facebook'tan, Instagram'dan takip ederseniz de her gün bir soruyu yarışma başlamadan önce oradan da paylaşıyoruz. Gelin isterseniz şöyle bir yarışmamızla ilgili tanıtım videomuzu izleyelim. Ardından hemen sorularımıza geçelim.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. tgrt EU ekranlarında yayınlanacak olan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan QR kodu okutabilir ya da tgrthaber.com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız 11 adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır'da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı ver, günün birincisi ol, 5000 liralık hediye çekiyle nevade.com'dan alışverişini yap.
Çözen Kazanır eğlenceli bir soruyla başlıyor. Red Kit çizgi filmini hatırlarsınız mutlaka. İşte onunla bağlantılı bir soru. 10 puanlık bir soruyla başlıyoruz. Her soruda puanlar da artıyor. Bunu da söylemiş olalım ve ilk sorumuz ekranlarınıza şimdi geliyor. Çizgi film kahramanı Daltonlar kaç kardeştir diye soruyoruz. Şıklarımızsa A3, B5, C4, D6. Süre işlemeye başladı. Ben soruyu sorduğum andan itibaren çizgi film kahramanı Daltonlar kaç kardeştir? A şıkkı 3, B şıkkı 5, C şıkkı 4, D şıkkı 6 ve süre dediğimiz gibi şu an itibariyle son 5 saniye. 4, 3, 2, 1 ve süremizin sonuna geldik. Her sorudan sonra hem doğru cevabı hem de doğru cevap verenlerle yanlış cevap verenlerin yüzdelik oranlarını şimdi olduğu gibi ekranlarınıza getiriyoruz. İşte ekranlarınıza yansıyor. Doğru cevap C şıkkı 4 olacaktı ve neredeyse 4'te 3'ü yarışmacılarımızın doğru cevap vermiş. %74'ü, yanlış cevap verenlerin oranı ise %26. Ve şimdi de çözen kazanırda geçiyoruz ikinci sorumuza. Bu sorumuzda 15 puanlık bir soru. İşte sorumuz ekranlarınızda. Hangisi bir baharat türü değildir? Sorumuz bu. Şıklarsa A şıkkı şapşık, B şıkkı köri, C şıkkı zencefil ve D şıkkı tarçın. Bir kez daha tekrar edeyim süre işlerken hangisi bir baharat türü değildir? A şıkkı şapşık, B şıkkı köri, C şıkkı zencefil ve D şıkkı tarçın diyoruz. Son 5'e giriyoruz. 4, 3, 2, 1, 0. Telefon, tablet ya da bilgisayarınızdan doğru olduğunu düşündüğünüz şıkkı işaretlemişsinizdir. Sürenin sonuna geldik. Bakalım doğru cevap neymiş? Oranlar nasılmış? İşte ekranlarınızda sevgili seyirciler. Doğru cevap A şıkkı şapşık olacaktı. Yine gayet yüksek oranlar. Tebrikler. %84 çıktı bu kez yarışmacılarımızın doğru cevap verenlerin oranı. Yanlış cevap verenlerin oranı ise %16. Yanlış cevap verirseniz de hiç sorun değil. Yine aynı şekilde yarışmadan elenme diye bir durum yok. Diğer sorularla devam edebiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olalım ve geçelim üçüncü soruya. İşte ekranlarınızda. Bu kez de 20 puanlık bir soru. Binbaşı Apolet'inde kaç yıldız vardır? A şıkkı 1, B şıkkı 2, C şıkkı 3, D şıkkı 4. Binbaşı Apolet'inde kaç yıldız vardır? Sorumuz böyle. A şıkkı 1, B şıkkı 2, C şıkkı 3, D şıkkı 4. Bakalım oranlar nasıl olacak? Çok da kolay değil gibi geliyor bana.
3, 2, 1 ve 0. Bir kez daha zaman doldu. Çok hızlı ilerliyor. Çok tempolu, çok dinamik bir program. Çözen kazanır ve sorunun cevabı ile birlikte oranlarda ekranlarınızda sevgili seyirciler. Evet, doğru cevap A şıkkı 1 olacaktı ve dediğim gibi çok da kolay olmayan bir soruydu. Doğru cevap verenlerin oranı %29'da kalmış bu kez. Yanlış cevap verenlerin oranı ise %71. Evet, farklı kategorilerden sorular var. Çözen kazanır da burada bu yarışmada hem bilgileniyorsunuz, bilgi dağarcığınızı artırıyorsunuz, hem de aynı zamanda keyifli, eğlenceli, verimli vakit geçiriyorsunuz. Şimdi de bu kez de sevgili seyirciler 25 puanlık bir soru var. Sırada işte o soru ekranlarınızda. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi yumurtadan çıkmaz diye soruyoruz. A şıkkı yılan, B şıkkı kaplumbağa, C şıkkı timsah ve D şıkkı yarasa. Yine biraz yanıltıcı bir soru olabilir. Aman dikkat, soruya çok dikkat edin. Tekrarlayayım. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi yumurtadan çıkmaz? Sorumuz bu. Yılan mı, kaplumbağa mı, timsah mı yoksa yarasa mı? Yine süre bitmiş bile. Zaman doldu. Bakalım doğru cevap yumurtadan çıkmayan hayvan hangisiymiş? İşte cevap ve oranlar. Evet, cevap D şıkkı yarasa olacaktı ve gayet güzel doğru cevap verenlerin oranı %75, 4'te 3'ü yarışmacılarımızın %25'te yanlış cevap vermiş durumda. Ve şimdi de bu kez de çözen kazanır da 30 puanlık bir soru var sevgili seyirciler. Ve bakalım buna doğru cevap verenlerin oranı ne kadar olacak? Şimdiden merak ediyorum. Soruyu ekranlarınıza getirelim hemen. Ve Yeniçeri Ocağı'nı hangi padişah kaldırmıştır diye bir tarih sorusu soruyoruz bu kez. A şıkkı 2. Selim, B şıkkı 2. Mahmut, C şıkkı 1. Ahmet ve D şıkkı 3. Selim. Hangi padişah kaldırmıştır diye soruyoruz Yeniçeri Ocağı'nı. A şıkkı 2. Selim, B şıkkı 2. Mahmut, C şıkkı 1. Ahmet ve D şıkkı 3. Selim. Bir kez daha süremizin sonuna geldik. Bakalım tarih kategorisinden 30 puanlık bu soruya kim ne kadar cevap vermiş? İşte ekranlarınızda öncelikle doğru cevabı sizlerle paylaşmak istiyorum. B şıkkı 2. Mahmut olacaktı cevap. Yeniçeri Ocağı'nı 2. Mahmut kaldırmış ve oranlar da %70 doğru cevap verenlerin oranı, yanlış cevap verenlerin oranı ise %30, her 10 kişiden 7'si doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz izleyicilerimizi, daha doğrusu yarışmacılarımızı. Bence sadece izlemekle kalmayın. Aynı zamanda çok kolay bir şekilde daha önce de tarif ettiğim gibi yarışabilirsiniz de. Ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz için hatırlatayım. Hatta şunu da söyleyeyim. Yarışmanın başını kaçırdıysanız hemen şimdi yarışmaya dahil olabilirsiniz. Hala birinci olma şansınız, 5000 liralık hediye çekini kazanma şansınız var sevgili seyirciler. Bunu da hatırlatalım. Şu gördüğünüz QR koddan telefonunuzda, tabletinizde bu barkodu okutarak hemen oturduğunuz yerden yarışmacı da olabiliyorsunuz. Son derece güzel bir formatla 10. programımızı da bugün artık tamamlamış olacağız. 2 hafta geride kaldı. Hafta içi her gün saat 21'de sizlerle birlikteyiz. Ve şimdi de geçiyoruz 6. soruya. Bu kez 35 puanlık bir soru var sırada. İşte o soru ekranlarınızda. Hangisi hamur kabartma tozudur diye soruyoruz bu kez. A şıkkı sodyum bikarbonat, B şıkkı soya lesitini, C şıkkı vanilin ve D şıkkı nişasta. Mutfak kategorisinden bir soru. Hangisi hamur kabartma tozudur? 35 puanlık bir soru. Sodyum bikarbonat mı? Soya lesitini mi? Vanilin mi? Yoksa nişasta mı? Son 5, 4, 3, 2, 1 ve yine zaman doldu bile. Evet, 6. soruyu sizlere yöneltmiş oldum. Bakalım 6. sorunun doğru cevabı ve oranlar nasıl? İşte ekranlarınıza geliyor. Doğru cevap A şıkkı sodyum bikarbonat olacaktı ve gayet güzel, gayet yüksek oranlar. Tebrikler. Doğru cevap verenlerin oranı %87 çıktı bu kez. Yanlış cevap verenlerin oranı ise %13. Çözen kazanır tüm hızıyla devam ediyor sevgili seyirciler. Bu kez de sırada 7. soru var. Toplamda bu yarışmada 15 sorumuz var. 13'ü bilgi sorusu, son 2 soruysa tahmine dayalı final sorusu. İlk kez bu programı izliyorsanız bugün özellikle final sorularını kaçırmayın derim. En yüksek puana sahip olan sorularımız onlar. 7. soruda 40 puanlık bir soru ekranlarınıza getiriyoruz hemen. Aspirinin ham maddesi olan ağaç hangisidir? Sorumuz bu şekilde. A şıkkı söğüt, B şıkkı sığla, C şıkkı gülibrişim ve D şıkkı çoban püskülü. Hemen süre işlerken bir kez daha tekrar edeyim. Aspirinin ham maddesi olan ağaç hangisidir? Söğüt mü, sığla mı, gülibrişim mi yoksa çoban püskülü mü? Ve yine her zaman gibi son 5'e girdik. 4, 3, 2, 1 ve zaman bir kez daha doldu. Her sorunun final soruları dahil 30 saniye süresi var. İşte 7. sorunun cevabı ve yüzdelik oranlar ekranlarınıza geliyor.
Evet, aspirinle ilgili sorumuzun cevabı A şıkkı Söğüt olacaktı. Tebrik ediyorum. Bugün gayet güzel gidiyor yarışmacılarımız. Doğru cevap verenlerin oranı yine çok yüksek. %85. Yanlış cevap verenlerin oranı ise %15 olarak gözüküyor. Çözen kazanır da bu kez de 45 puanlık bir soru var. Sizi hiç bekletmiyoruz ve hemen 8. sorumuza geçiyoruz sevgili seyirciler. Ekranlarınıza sorumuz geliyor. Evet ve hemen ben de yönelteyim. Eğitimci, terbiyeci kimselere ne ad verilir diye soruyoruz. Şıklarımızsa A. Prolog, B. Psikolog, C. Pediatri ve D. Pedagog. Eğitimci, terbiyeci kimselere ne ad verilir? Aman dikkat diyelim. A. Prolog, B. Psikolog, C. Pediatri ve D. Pedagog. Acaba bu şıklardan hangisi doğru cevap? Umarım doğru cevabı dijital ekranlarınızdan işaretleyebilmişsinizdir ve bu puanı da kazanmışsınızdır. Bakalım doğru cevap neymiş? İşte tgrt EU ekranlarında doğru cevabımız ve yüzdelik oranlar aynı zamanda. Doğru cevap D şıkkı pedagog olacaktı. Çok güzel. Yarışmacılarımızın neredeyse 3'te 2'si, %65'i doğru cevap vermiş durumda. Tebrik ediyorum ve %35 de maalesef yanlış cevap vermiş. Üzülmeyin diyoruz. Diğer sorularda umarım tam puan alırsınız. Tam puan demişken şunu da hemen hatırlatayım. Ne kadar hızlı cevap verirseniz o sorunun puanını tam olarak alırsınız. Yüksekten süre aşağıya doğru indikçe puan da yavaş yavaş azalıyor. Bunu da söyleyelim ve 9. soruya geçelim. 50 puanlık bir soru. İşte ekranlarınızda. Vücut enerji üretmek için hangisini kullanmaz? Vücut enerji üretmek için hangisini kullanmaz diyoruz bu kez. A. Şekerler, B. Vitaminler, C. Yağlar, D. Proteinler. Şıkları bir kez daha tekrar edeyim. Artık neredeyse son 10 saniyenin içerisine girerken şekerler mi, vitaminler mi, yağlar mı yoksa proteinler mi? 50 puanlık bir soru. Umarım yine doğru cevap verenlerin oranı yüksek çıkar. Bakalım oranlar nasıl? Bakalım doğru cevap neymiş? İşte ekranlarınıza yansıyor. Doğru cevap vitaminler olacaktı. B şıkkıydı ve neredeyse yarı yarıya, ama doğru cevap verenlerin oranı yine de yüksek, %51 çıkmış durumda. Tebrik ediyorum. %49'da yanlış cevap vermiş. Bu kez çözen kazanır. 55 puanlık bir soruyla devam ediyor sevgili seyirciler. Sizleri hiç bekletmeden hemen devam ediyorum sıradaki sorumla. Aşağıdakilerden hangisi derken sorumuz da ekranlarınıza yansıyor. Aşağıdakilerden hangisi bir dikiş türüdür? Çok zor olmayan bir soru. A şıkkı kaşgar, B şıkkı overlock, C şıkkı topuz, D şıkkı harmoni.
Soruyu tekrarlayayım. Aşağıdakilerden hangisi bir dikiş türüdür? A şıkkı kaşkar, B şıkkı overlock, C şıkkı topuz ve D şıkkı da harmoni diyoruz. 55 puanlık bir soru. Son 5 saniye 4, 3, 2, 1 ve bu sorunun da sonuna geldik. Süresinin sonuna geldik. Bakalım doğru cevap neymiş? Dikiş türü olan şık hangisiymiş? Oranlarla birlikte ekranlarınıza yansıyor. Overlock olacaktı ve oran da gayet yüksek. Pek çok izleyicimiz bu soruya doğru cevap vermiş. B şıkkı overlock %86 doğru cevap verenlerin oranı ve yanlış cevap verenlerin oranı ise %14 olarak gözüküyor. Yine şöyle bir programla ilgili bilgi vermek istiyorum sizlere sevgili seyirciler. 10. soruyu geride bıraktık. 3 tane daha bilgi sorumuz var. Sonrasında da 2 adet de final sorumuz var. Yani son 5 soruya geldi sıra. Yarışmamızın sonunda birincimiz ismiyle, soyadıyla, aldığı puanla ilan ediliyor. Hemen ardından ilk 10'a girenler isimleriyle, soyadlarıyla, puanlarıyla ekrana yansıyor. Yarışma bittiğinde kaç puan kazandığınızı siz telefonunuzdan, tabletinizden, bilgisayarınızdan görebiliyorsunuz. Her geçen gün kendi puanınızı artırmaya, kendinizi geliştirmeye devam edebilirsiniz. Aynı zamanda da ev içerisinde aile bireyleriyle tatlı bir rekabet yaşayıp en yüksek puanı aranızda almaya çalışabilirsiniz. Ve geçiyoruz şimdi de 11. soruya. Bu kez de 55 puan yine ve sorumuz ekranlarınızda. Açık alan korkusuna tıpta ne ad verilir diyoruz. A şıkkı agorafobi, B şıkkı klostrofobi, C şıkkı nozofobi ve D şıkkı gamofobi. Açık alan korkusuna tıpta ne ad verilir? Sorumuz bu. Şıklarsa agorafobi, klostrofobi, nozofobi ve gamofobi. Acaba bu şıklardan hangisi doğru cevap? Son 4, 3, 2, 1 ve bu sorunun da sonuna geldik. Bakalım doğru cevap neymiş? Oranlarla birlikte ekranlarınızda. Evet, doğru cevap A şıkkı agorafobi olacaktı ve izleyicilerimizin oldukça fazla bir kısmı %69'u doğru cevap vermiş. Yanlış cevap verenlerin oranı ise %31. Tebrik ediyoruz ve şimdi de 12. soruya geçiyoruz. Bu soruda bu kez 60 puan değerinde. Her soruda puanlar da artıyor ve doğru cevap verirseniz ödüle ulaşma şansınız da artıyor. Aynı zamanda işte 12. soru 60 puanlık soru ekranlarınızda. İnsan taşıyarak uzaya çıkan ilk araç hangisidir diye sorduk bu kez. A şıkkı Sputnik, B şıkkı Gemini, C şıkkı Vostok ve D şıkkı Soyuz. Bir kez daha tekrar edeyim. İnsan taşıyarak uzaya çıkan ilk araç hangisidir? Sputnik mi, Gemini mi, Vostok mu yoksa Soyuz mu?
3, 2, 1 ve sürenin sonuna geldik. Uzay ve havacılık kategorisinden gördüğünüz gibi pek çok kategoriden sorular var. Her alanda hep birlikte kendimizi geliştiriyoruz. Cevap ekranlarınıza geliyor. Oranlarla birlikte sevgili seyirciler cevap C şıkkı Vostok olacaktı. Ve oranlara baktığımızda ise biraz düşük çıkmış. Doğru cevap verenlerin oranı %27, yanlış cevap verenlerin oranı ise %73. Ve geldik 15 sorulu bilgi yarışmamızda Çözen Kazanır'da 13. bilgi sorumuza. Sonra da final sorularına geçeceğiz. Bilgi sorularımızın sonuncusu, 13.sü 60 puan değerinde ve geliyor ekranlarınıza. Hangisi hat sanatında ünlü bir şahsiyettir? Hangisi hat sanatında ünlü bir şahsiyettir? A şıkkı Levni, B şıkkı Osman Hamdi Bey, C şıkkı Ahmet Mithat Efendi, D şıkkı Hafız Osman. Acaba bu şıktakilerden hangisi doğru cevap? Hangisi hat sanatında ünlü bir şahsiyet? Ahmet, daha doğrusu Levni mi, Osman Hamdi Bey mi, Ahmet Mithat Efendi mi yoksa Hafız Osman mı? Şıklarımız bu şekilde. Sürenin de sonuna geldik. 60 puanlık bir soru. Doğru cevaba ve oranlara gelin hep birlikte bakalım sevgili seyirciler. Evet, doğru cevap Hafız Osman olacaktı. D şıkkıydı ve biraz son soru sanki zorlamış gibi izleyicilerimizi. %39 doğru cevap verenlerin oranı, yanlış cevap verenlerin oranı ise %61. Ve sevgili seyirciler, şimdi de final sorularımıza sıra geldi. Hafta içi her akşam saatler 21'i gösterdiğinde tam da bu dakikalarda yaptığımız gibi son iki final sorusunda onları sormak için mutfağa geçiyorum. Bir başka alana geçiyorum. Burada tahmine dayalı sorularımız var. Bunu da söylemiş olalım. Ve şimdi de önümde görüyorsunuz. İlk sorumuz için şöyle bir genel bir değerlendirme yapmak istiyorum sizlere. Önümde güzel bir kek var. Bu kez biraz farklılık yapalım dedik. Ve bir sıvıyı değil bir katı maddeyi yine mutfaktan güzel bir keki tartacağız birazdan. Tabağımıza koyacağız. Tabağımızla birlikte tartının üstüne, hassas terazinin üstüne koyduğumda tabağın öncesinde darasını alacağız. Ve sadece kekin ağırlığını soracağım sizlere. Bunu da söylemiş olayım. O yüzden hemen harekete geçiyorum. Ve şimdi tartmadan önce, işlemlere başlamadan önce şöyle bir ne kadar keseceğimi ben de bilmiyorum sevgili seyirciler. Bakalım rastgele sizlerin gözü önünde bir miktar kek kesiyorum. Acaba ne kadar alsak? Yarısını alsak tahmin edilme ihtimali <laughs> artar. O yüzden şöyle şuralardan keseyim bakalım kaç çıkacak. Ben de çok merak ediyorum. Bu tahmin sorularımızın en enteresan yönü cevaplarını kimsenin bilmemesi. Doğru bir tahmin yapmaya çalışacaksınız. Kekimiz burada dursun. Ben şimdi tabağımızı hazırlıyorum. Önce tartımızı şöyle bir açalım. Ardından tabağımızı koyuyoruz. Tartımızın darasını alıyoruz. Ve şimdi hep birlikte, evet, tabii bunu yapmadan önce hemen arkadaşlarım hatırlatıyorlar bana. Şöyle bir hep birlikte heyecanı da artırmak için dijital kısmı kapattıktan sonra tabağımıza koyduk ve soruyu ekranlarınıza getirdik. Tabağımızdaki kekin ağırlığı ne kadardır diye soruyoruz. Tabakta kaç gram kek vardır diye soruyoruz. Süre işlemeye başladı. 30 saniyelik süre sevgili seyirciler ve bu sürenin esnasında süre işlerken bu kez şıkları işaretlemiyorsunuz. Zaten telefonunuza, tabletinize şık gelmiyor. Tahmin ettiğiniz rakamı, sayıyı ekranlarınıza giriyorsunuz. Final sorularının farkı bir anlamda aynı zamanda burada da gözüküyor. Birazdan hep birlikte bakalım bu kek kaç grammış diye göreceğiz. Hatta hiç vakit kaybetmeyelim ve canlı yayında sizlerin gözü önünde 188 gram olarak siz de görüyorsunuz sevgili seyirciler. 188 doğru cevabını verenler hızlı da cevap vermişlerse 250 puan kazandılar. Bunu söylemiş olalım. Ama şunu da ekleyeyim ben aynı zamanda bu tahmin soruları ile ilgili önemli bir not. 188 doğru cevabını veren çıkmadıysa eğer en yakın cevabı veren bu puanı kazanıyor. Böyle bir durum da var. Bu da yarışmanın final sorularının özellikle püf noktalarından bir tanesiydi. Ve geçiyoruz şimdi de ikinci final sorumuza. Umarım pek çok izleyicimiz ilk sorudan, ilk final sorumuzdan 250 puanı kazanmışlardır. Çünkü ödüle ulaşmada yarışmanın birincisi olması noktasında çok değerli sorular bunlar. Puanları gayet yüksek ve şimdi de ne yapıyoruz? Daha önceki yarışmalarımızı izleyenler bilirler. Bu kez de badem sayacağız. Hatta hiç vaktinizi almayalım ve uygulamaya geçelim. Bademlerimizin bir miktarını boş bir kasemize döküyorum. İlk sorumuz biraz zor gibiydi. Bugün sizi çok fazla zorlamak istemiyorum. Şu kadar. Evet, koydum. Sorumuz ekranlarınızda sevgili seyirciler. Kasede kaç adet badem vardır diye soruyoruz. Birazdan canlı yayında tek tek hepsini sayacağım. Diğer kaseye yerleştireceğim ve hep birlikte doğru cevabı göreceğiz. Siz de bu 30 saniyelik süre içerisindeki 15 saniye kaldı. Rakamı, sayıyı tahmin ettiğiniz cevabı dijital ekranlarınızdan girin lütfen vakit kaybetmeden.
İnşallah doğru cevabı verir ve bu sorudan da 250 puanı kazanırsınız. Evet, son saniyeler ve artık 15. sorumuzun da ikinci final sorumuzun da son sorumuzun da sonuna gelmiş olduk. Şimdi tek tek canlı yayında başlıyoruz saymaya sevgili seyirciler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 ve 32. Cevap 32'ymiş. Hep birlikte öğrenmiş olduk. Bunun cevabını bilen hiç kimse yoktu. Doğru cevabı bulanlar, doğru tahminde bulunanlar 250 puanı ilk saniyelerde özellikle girdilerse dijital ekranlarına bilmiş oldular. İşte son final sorumuzun cevabı da 32 idi. Şimdi de sıra neye geldi sevgili seyirciler? Birazdan arkadaşlarım hazır dediğinde ekranlarınıza sevgili seyirciler her zaman olduğu gibi bugün 10. programımız yarışmamızın birincisini ismiyle, soyadıyla, kazandığı puanla ekranlarınıza getireceğiz. Nevade.com'dan senetle alışveriş yapılabilen e-ticaret sitesinden 5000 liralık hediye çekini her gün dağıtıyoruz. Ve bugünün birincisi de bu 5000 liralık hediye çekini kazanmış olacak sevgili seyirciler. Ardından da aynı zamanda her akşam yaptığımız gibi ilk 10'a girenlerin listesini de ekranlarınıza getiriyoruz. Ve en önemlisi tüm yarışmacılarımız aynı zamanda dijital ekranlardan kendi puanlarını da yarışma sonlandığında görebilecekler. Evet, yönetmenim uyarıyor. Birinci hazırmış. İşte ekranlarınıza bugünün birincisi geliyor. Alkışlarınızla. Evet, birinci Nurullah Zorba oldu ve 636.33 puanla Nurullah Bey'i tebrik ediyoruz. Nurullah Bey, güle güle harcayın diyoruz. 5000 liralık hediyenizi tekrar tebrik ediyoruz. Ve birinciyi ilan ettikten sonra şimdi de eğer hazırsa bu kez de ilk 10 ekranlarınıza yansıyor sevgili seyirciler. İşte ilk 10, birinciyi zaten söylemiştik. Nurullah Zorba demiştik. İkinci Cevdet Zorlu, üçüncü Fatih Keskin, dördüncü Altunay Kaya, beşinci Selman Bey olduğunu görüyoruz. 6. Ayşe Hanım, 7. Kamil Bey, 8. Yıldız Hanım, 9. Mustafa Bey ve 10. da İclal Hanım olarak gözüküyor. İlk ona girenleri de tebrik ediyoruz. Çok yüksek puan aldılar. Her an bir sonraki programımızda onlar da birinci olabilir ve bu 5000 liralık hediye çekini kazanabilirler. Veda etmeden önce yarışmamızın başındaki o sürprizi de açıklayayım. Bundan sonra sevgili seyirciler, pazartesi gününden itibaren Çözen Kazanır yarışmamız artık TGRT Haber ekranlarında da olacak. Her gün ana haber bülteninden sonra saatler yine tam 21'i gösterdiğinde bu kez TGRT Haber'de ve tgrt EU'da da ortak canlı yayında sizlerle birlikte olacağım. O yüzden pazartesi günkü yayınımızı da kaçırmayın diyorum. Saat 21'de pazartesi akşamı buluşalım ve hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.